Sevgili Erman hazır mı? Peki. Sevgili Erman, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk İbrahim Kırkayak. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar. Sevgili Erman'ın da nazik davetiyle ben de sabah böyle bir İstanbul'da bir hava almış oldum. Sevgili Erman beni elimden tuttu Florya'ya, e, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızın yanına ve Fatih Hoca'nın o güzel kahvaltısına götürdü. Kendisine teşekkür ederim. Evet sevgili Erman, detayları Barış Yurduseven <laughs> merak ediyor. Senatok merak ediyor. E, sen tabii ki bu işin uzmanısın. O arazinin, o noktanın tabii ki senin bahsetmen gerekir. E, belli noktalara kadar sana bırakalım. Nereden başlamak istersin? Fatih Terim'in, sevgili Fatih Terim'in bu sabahki sizlerle basın mensuplarıyla olan sohbet toplantısında ve kahvaltıda.
Fatih Hoca e, bu sezon e, öncesinde basın toplantılarında e, birçok noktada çok açık bir şekilde cevaplar veriyor. Özellikle transfer konularında. E, hatta isim isim sorulduğunda bile o oyuncularla, o futbolcularla ilgili çok net, çok açık e, ve şeffaf açıklamalarda e, bulunuyordu ve bugünkü sohbet toplantısında da aslında e, bu şekilde devam etti. E, tabii kulüpten de e, deşifre geldikten sonra bir yandan da haberleştiriyoruz. E, ilk bölüm geldi. E, yani önemli konular var. Öncelikle Olimpiu Morutan. E, dün akşam Alp Hoca ile yayınınızda da ifade etmiştim. İşin içinde e, Bekali varsa biraz temkinli olmak lazım, beklemek lazım. E, çünkü Romanya basınından sürekli on milyon avro e, baskısı, algısı, bu transfer bitti bitiyor şeklindeki açıklamalar geliyordu ama hani Galatasaray tarafından biz bunu hiçbir şekilde teyit edemiyorduk. Yani doğru olduğunu, e, e, olmadığını ifade ediyorlardı ki e, bugün Fatih Hoca da aslında toplantıda e, buna benzer bir noktada açıklama yaptı. Morutan'ı beğendiğini, anlattığını, e, kadrosunda görmek istediğini ifade etti. Ancak şu anda resmi bir adım olmadığını, bu oyuncunun transferinde resmi bir adım olmadığını belirtti ki bence e, transfer adına e, toplantının en flash noktasıydı. E, Morutan'ın maliyetinin yüksek olduğu, yani bunu da anlatırken aslında Fatih Hoca e, basında çıkan rakamlar üzerinden konuşuyorum dedi ve ki maliyeti yüksek. Şu an biz bu maliyeti karşılayamayız ama e, limitlerimize uygun olursa, limitimizi aşması durumunda hayır ama limitlerimize uygun olursa ve bazı isimlerle de yollarımızı ayırabilirsek o zaman Morutan'ın transferini düşünebiliriz dedi. E, burası önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Sonrasında stoper transferi istediğini de belirtti Fatih Hoca ve bu noktada tercihinin yabancı stoperden yana olduğunu e, ifade etti.
E, bununla birlikte e, Kaan Ayhan'ın e, geçen sezondan bu yana listesinde olan bir isim olduğunu da belirtti. Yerli noktasında, e, stoper e, durumunda. E, bu sezonki transfer listesindeki isimlerin ve oynatmak istediği futbolla eşleşmeleri hakkında da ipuçları verdi aslında Fatih Hoca. Transfer sürecinde baskı, pres ve kontra pres yapabilecek ve pas oyununu oynayabilecek oyuncu gruplarına odan, odaklandıklarını ifade etti. Tabii e, gelecek oyuncular kadar gidecek oyuncuların da durumu merakla bekleniyor Galatasaray'da. E, Falcao ve Feghouli gidecek mi şeklinde bir soru gelmişti sohbet toplantısında. E, şu aşamada bu iki oyuncuya da resmi teklif yok. E, Jimmy Durmaz'ın takımdan ayrılma durumunun e, olabileceğini e, ifade etti Fatih Terim. E, bunun dışında Falcao ve Feghouli ile e, Sayın Başkan'ın bir görüşme yaptığını ve orada e, bu görüşme sonucunda da e, bazı isimlerin bu sezon e, kadro mühendisliğindeki kararlarımıza saygı göstermesi gerekiyor dedi. Burası da önemli bir cümle. Ben dünkü programda da e, ifade etmiştim. E, hatta arkadaşlarımız Galatasaray'ın o muhtemel kadrosunda e, Feghouli'yi e, en üstte e, yazmışlardı. Ben de e, Feghouli'nin şu an o parantezin alt tarafında e, olduğunu ifade etmiştim ki bu sezon e, Feghouli gibi, Falcao gibi isimlerin tabii ki kalmaları durumunda lig uzun bir maraton ama e, ilk etapta Fatih Hoca'nın e, kadrosunda birinci sırada olacaklarını düşünmüyorum. E, çünkü Fatih Hoca genç, dinamik bir takım kurmak istiyor ki bunu aslında bugünkü sohbet toplantısında da e, ifade etti. Transferlerin devam edeceğini ve bu sezon bir kabuk değişiminin de olacağını belirtti. Oynatmak istediği futbolla ilgili de e, kadro yapısıyla ilgili de ufak ipuçları verdi. E, zaman zaman üçlü orta saha kurgusunda Cicaldau gibi, Berkan gibi ve Taylan gibi isimleri aynı anda kullanabileceğini, hatta e, Cicaldau'yu bu sezon spesifik bir örnek vererek İtalya milli takımında öne çıkan performansıyla e, dikkat çekmişti Barella. Barella gibi de e, kullanabileceğini ifade etti ki kendisi Barella'yı çok beğendiğini de e, bu sohbet toplantısında e, ifade etti. Onyekuru e, Olympiakos'a transfer oldu. E, onunla ilgili de e, Onyekuru'yu kadromda görmek isterdim bu sezonda ama onun opsiyonunun seçim dönemine gelmesi e, biraz e, şanssızlık oldu dedi. Mustafa Muhammed'in e, satın alma opsiyon sürecine daha var ama bu noktada Muhammed'in performansı e, bu opsiyonu kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? E, o belirleyecek dedi. Burasının da önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii e, on dört yabancı kuralı ki e, on dört yabancı kuralının aslında on dört Türk, on dört yerli kuralı olduğunu ifade etti Fatih Terim ki bu kuralı e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda futbol direktörü olduğu dönemde kendisinin çıkardığını ve o dönem Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerinin de o prezentasyonda kendisini ayakta alkışladıklarını e, belirtti ve bu noktada e, Türk futbol tarihinde bu kural e, ölçüsünde yurt dışına en çok giden oyuncu sayısına ulaştıklarını ama burada bir yanlış anlaşılma olduğunu ve sürekli bu kuralın hep on dört yabancı üzerinden değerlendirildiğini, aslında kuralın on dört Türk e, kuralı olduğunu belirtti. E, şu anki süreçte Kulüpler Birliği'nin yeni uygulanacak olan yabancı kuralından çok e, memnun olmadığını ama sonuçta futbolu ve e, kulüpleri yönetenin de T F F olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda e, bu kurala, bu karara saygı duymak e, zorundayız dedi Fatih Hoca. Seçim sürecine de değindi tabii. Seçim sürecinin takıma en az iki üç hafta e, kaybettirdiğini e, söyledi Fatih Hoca. Ve hatta e, seçim tarihlerinin tam transfer süreçlerine gelmesinin de takımlar için Galatasaray üzerinde bir handikap oluşturduğunu ve seçim tarihlerinin e, tüzükte de belki bir değişiklik yapılarak transfer süreçlerinin düşünülerek e, planlanması gerektiğini ifade etti. E, yine çarpıcı noktalardan biri de e, sevgili İbrahim Kırkayak, Scout e, bölümüydü. E, çok gelişmiş ve dünyada e, hani bilinmedik hiçbir oyuncunun olmadığını ifade etti Fatih Hoca Scout ekibin tarafından ki uzun bir süredir e, mesai harcadıklarını ve kendisi ileride Galatasaray'dan ayrılması durumunda bile bu scout ekibinin kalmasını istediğini belirtti. Çok çarpıcı örnekler verdi. Erling Haaland gibi, Hauge gibi, e, Jakub Moder gibi şu anda hepsi e, farklı takımlarda. Haaland zaten e, çok önemli bir noktaya ulaştı. Hauge Milan'a gitti. E, Moder de Brighton'a gitti. Geçen sene e, çok e, adından e, bahsetmiştik Jakub Moder'in. Bu oyuncuları çok erken e, noktada aslında keşfettiklerini scout ekibi sayesinde ki e, Hindistan'dan Tanzanya'ya kadar e, temsilci gönderdiğini ifade etti Fatih Hoca e, scout ekibi noktasında. Ama bu isimleri ilk bulduklarında kulübün o dönemki mali yapısının bu transferleri gerçekleştirmeye uygun olmaması nedeniyle de e, oluşmadığını ifade etti ki şöyle de bir örnek verdi. Biz Haaland'ı hiç Avrupa görmemiş bir oyuncu olarak sekize dokuza milyon avroya getirsek e, hani buradaki e, baskı süreci de e, nasıl olurdu siz düşünün, siz tahmin edin e, şeklinde de bir e, örnekte verdi. E, burasının da önemli olduğunu düşünüyorum. E, şu aşamada kulübün paylaştığı ilk etap e, bu şekilde e, tahmin ediyorum ki e, bayağı da bir doyurucu olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki o sınır neyse odur sevgili Erman, sen daha iyi biliyorsun. Çok teşekkür ediyoruz. Barış, sevgili Senatok, var mı sorunuz?
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Buraya kadar bu dilim için.
<laughs> Erman çok güzel anlattı.
Gayet.
Peki.
Güzel.
Peki. Tekrar.
Biz şimdi yorumlayalım onu.
Peki. Sevgili Erman, tekrar teşekkürler. Güzel bir pazar sabahında bana da yer <laughs> verdiğin için kendi sana teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar. Evet, sizler.
Şimdi şöyle, e, hoca tabii ya biraz dertlerini anlatmış kendine. Sen şimdi oradasın tabii, sen hani sana rağmen e, şey yapmayayım sanki şey gibi, sen de orada olayları e, hocayı çok yakından tanıyan birisin.
Vücut dilini de gördün hocanın.
Hani vücut dilini de gördün. E, sen de katıl yani lütfen bize. E, şunu söylemek istiyorum. Ben tabii e, scout çok önemli. Yani e, doğru tercih, doğru e, oyuncuları takip etmek, bulmak, bunlar çok önemli. Ama e, mesela işte Alassane Ndao'yu Karagümrük e, dün sattı.
Evet.
Şimdi iki bin beş yüz dolar maaşla aldı. Sanırım Türkiye'de herhalde e, yüz katı mı?
İşte o fotoğraf bu sabah. Sevgili Barış.
yüz katı mı oluyor? iki buçuk milyon euroya, üç milyon euroya da sattı. iki bin beş yüz dolar maaşla aldı. üç milyon euroya sattı. Yani çok büyük bir transfer başarısı bu. Ee, yani Sayın Süleyman Hurma, işte Murat Akın, Serkan Hurma.
Tabii ki.
Ee, yani bu çok büyük bir başarı. Şimdi diğer tarafta e, tabii işte Fenerbahçe'de Attila Szalai bir scout transferi. İşte Galatasaray'da var. Yani ama bunların sayılarının artması lazım. Ee, şimdi orada enteresan bir şey var. Ben hep bir şey söylüyordum. Bence, bence, bence e, hoca Mustafa Muhammed'den memnun değil diye. Şimdi gözler Falcao ve Cagney'e gittiği için aslında burada bir bu tarafa bak bakılmadı hiç ama ben biraz hep o tarafa baktım. Yani bilmiyorum bizim ileri üçlüde e, rastladı mı? Ben hep Mustafa Muhammed'den hocanın e, memnun olmadığını söyledim. Çünkü e, oyun sistemi sadece baskıya dayalı bir sistem değil. Yani oradaki santrforun birkaç şey daha yapması lazım. E,
Yapar gibiydi bazı maçlarda. Alanya deplasmanı.
yani fark yarattığı e, maçlar olmadı mı?
Biraz daha geriye çekilip top alması.
Oldu. Oldu ama şöyle, yani bu oyuncu bir havayla geldi, üstte gol attı. Ondan sonra <clears throat> o bir kart gördü. Karttan sonra Covid oldu. Ama oyuncunun ya çok böyle çok kaliteli işte kanat oyuncuları olacak. Yani eskiden şöyleydi yani. Ya işte bir cümle vardır artık futboldan silindi. Ya bunu besleyeceksin.
Ya bu eskinin santraforu biraz yani. Ya şimdi kimse kimseyi beslemiyor yani.
Kendi bir şeyler yapıyor herkes.
Artık takım oyunu lazım. Takım oyununda olacak. Yabancı konusunu gerçekten hocanın fikridir. on dört yerli. Ben de öyle diyorum. Kimse size zorla on dört yabancı aldırmıyor. Alma. Alma. Yani on dört yerlidir ve ben bu konuda bir, bir şey öğrendim. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ben Hamit Altıntop'u çok severim. Ee, yani Halil'i de çok severim. Bizim Trabzon'da oynadı. Ama burada Hamit Altıntop'un çok büyük rol oynadığı yönünde bilgiler aldım. İnşallah böyle aydın, Real Madrid'de, Barcelona, Bayern Münih'te oynamış çok aydın, çağdaş bir ismin böyle bir şeyin ısrarcı olması, böyle bir kuralda günümüz dünyasında, böyle bir dünyada şu anda ki Ruslar, mesela Rusya'da çalışan yabancı antrenörlerin bu konuda isyanları var.
Hı hı.
Ee, sadece Rusya'da var, işte e, Arap ülkelerinde var, bir de bizde var bu yabancı şeyi, yasağı. Yani Hamit Altıntop gibi çağdaş e, futbol dünyasının isminin bu kararda ısrarcı ol, ol, olduğu yönde bilgiler geldi bana. İnşallah doğru değildir. Çünkü Hamit bizim hani e, dünyaya açılan yüzlerimizden bir tanesi. Yani çünkü geldiği, hani oynadığı futbol hayatı, hayatının geçtiği yerlerde böyle şeyler artık bu dönemden sonra bunlar doğru değil. Böyle yaparak, zorlama yaparak hiç kimseye bir şey yapamazsınız. Hep konuştuğum şuydu. Yani önce Futbol Federasyonu kendi adım atacak. Şimdi zeminlerde de sevgili Senat, efendim bu sene kulüplere yaptırım yok. Ya, ya nereye yaptırım? Bir dakika ya. Önce sen bir el at ya. Ya federasyon olarak sen bir gel ya. Sen bir örnek ol, sen bir eğitici ol. Gel de ki arkadaşlar ben Hollandalı, Amerikalı, İngiliz gittim buralarda eğitmenler gönderdim, baktım, buldum. En iyisi bu. Bu sene ben yapıyorum. Bütün statları organize ediyorum. Siz de gelecek sezon bunlarla bu kişilerden bir kişiyi alacaksınız, yapacaksınız, çalıştıracaksınız ve bu zeminler bu olacak. Yani nasıl olacak şimdi? Şimdi zemini bozuk. Malatyaspor'a baskı yapılıyor. Şimdi Malatyaspor'un zemini bozuk. E, efendim oynarsın, oynatmam. Oynatma da Fenerbahçe'yi. Hadi oyna. Malatyaspor'a yapar.
Geçen geçen gördüm Malatya Spor, Malatya, Malatya Spor'un da geçen paylaşım vardı.
Oynatma da Galatasaray'ı. Hadi oynatma da göreyim seni. Hadi. Olur mu ya? Kimi? Yani nedir bu Anadolu takımlarının üzerinden böyle tehdit yapmak?
Zemin toparlanmış biraz.
Hayır ben Malatya özelinde demedim.
Yok yok hani tabii tabii.
Malatyaspor'u da savunuyorum. Hani Malatya'ya bir baskı kuruluyor. Efendim bir şey görüldü ya, hep, hep Malatya işte. Efendim bu zemin bir dahaki sene böyle olmayacak işte. Oynatmayız, başka şehirde oynatırız. Buyur. Galatasaray'ın stadı da öyleydi, Fenerbahçe'nin de öyleydi. Hadi oynat Fenerbahçe'yi Kocaeli'de de göreyim hadi. Hadi göreyim.
Hadi oradan başla, Malatya'dan değil. Onlardan başla. Hadi Trabzonspor'u oynat Samsun'da da göreyim. Öyle değil bu iş. Zorlamayla bir şey olmaz. Eğitimle olur. Birliktelik de olur. Beraberlik de olur. Bunlar bu, bu, bu böyle bir şey yok. Bu yabancı kuralında da böyle. Önce sen madem ki senin amacın buysa, sen diyorsan ki ben e, futbolu geliştirmek istiyorum, futbolcumu geliştirmek istiyorum, altyapılarımı geliştirmek istiyorum. Sen saha yapacaksın. Her ilçede sahaların olacak. E, federasyon bölge sorumluların çok dolu, çok e, çok işlevli olacak. Oralarda önemli işler olacak. Turnuvalar yapacaksın, fabrika ligleri kuracaksın. E, efendim futbol liseleri kuracaksın. Bu oyuncuları e, Almanya'da, İngiltere'de okulların olacak. Oralarda büroların olacak. Orada bir tane temsilciyle işte Erdal abiyi koy. Erdal abi tek başına ne yapsın, Erdal Keser. Ondan önce Metin Hoca. Ya oralarda senin neredeyse bir federasyon binaların olacak. Bir eğitim ama durduğun yerde merdivende otur yüz elli ver. Başkan sert baktı beş yüz ver. Bilmem o ver, bu ver. E, yani boş yani bu Fatih Hoca'nın sistemi çok doğru. Bu, bu devirde bu zaman bu tür şeyler olmaz. Yapmak istiyorsa bir şeyi federasyon kendisi göstersin bizlere. Kendisi böyle eğitimler yapsın. Mesela ben Hamit Altıntop'tan şunu beklerim. Bütün Türkiye'yi gezsin, baksın nerede kaç tane saha var, nerede e, efendim tesis var, nerede kimin altyapısı var. Gitsin baksın bakalım kimin e, altyapısında ne kadar saha var. Oralarla e, oralardan bir fotoğraf çekilirse İbrahim, o zaman bu yabancıya gelebiliriz. Yine gelmemen lazım da hani o zaman en azından mantıklı bir şey bir, bir, bir şey çıkar. E, ne oldu şimdi yani? Ben şimdi kulağıma geliyor. Bazı antrenörler efendim yabancı sayısı çok olduğu zaman bu genç antrenörler işi kolay alıyorlar, yabancılarla geliyorlar, işte ediyorlar. Ya buralara eğer düştüysek olmaz. Futbol Federasyonu bakın son cümlem, lütfen lütfen rica ediyorum. Bakın geçen sene e, iki diploma birden verdiniz. Bak iki tane diploma birden verdiniz. İçlerinde emlakçı, içlerinde araba kiralamacısı, içlerinde spor yorumcusu olanlar vardı. İki tane diploma verdiniz adamlara. Çağırdınız eskiden futbol oynadı diye. Bugün ligde Çağdaş Atan gibi pırıl pırıl, Şenol Can gibi efendim örneklerini verebileceğim birçok antrenör var. Bunlar hem başarılılar hem emekçiler ve bu insanlara siz e, diploma vermiyorsunuz. Bu insanlara yardımcı olmuyorsunuz. E adam ha, odada konuşmuyor, çıkıyor dışarıda konuşuyor ne, basın toplantısında. Olmaz. Federasyonumuz bence bu işlerle ilgilensin. Hocaya katılıyorum.
Peki. Senatok'tan da bir